İzmit Belediye Başkanı Doktor Nevzat Doğan, Ali Kahya'da kurulu bulunan bir otomotiv fabrikasını ziyaret etti.
İzmit Belediye Başkanı Doktor Nevzat Doğan, otomotiv sektörünün ilimizdeki temsilcileriyle bir araya geldi. Ali Kahya'da kurulu bulunan otomotiv fabrikasını ziyaret etti.
Will establish the new uh, unit uh, and uh, increasing.
Başkan Doğan, fabrika yönetimi tarafından sıcak ve samimi şekilde karşılandı, anı defterini imzaladı. Ziyaretle ilgili açıklamalarda bulunan İzmit Belediye Başkanı Doktor Nevzat Doğan, sektör temsilcilerine destek mesajları verdi. Başkan Doğan ayrıca fabrika yönetiminden yola çıkarak Türkiye olarak Güney Kore ile tarihe dayalı çok iyi dostluklarımızın bulunduğunu da ifade etti. Fabrika C E O'su Güney Koreli Mong Yun-yo da Başkan Doğan'a ziyaret için teşekkür etti. Türk askerlerinin Kore Savaşı'nda kendileri için verdikleri fedakarlığı hatırlattı. Türklerin kendileri için ayrı bir yeri olduğunu ifade etti.
사장님, 우리 이렇게 공장 와 주셔가지고 너무 감사드립니다.